Hayatım, yarına bilet alsana bana.
Alayım mı hayatım ben, dur. İsim?
Tamam yazsana hayatım, Allah Allah.
Z.
Ay ya desene, kalmayacak bilet, hadi al.
TC'ni istiyor hayatım.
Yaz 273.
2 hangisi oluyordu?
Hayatım 2 bildiğin 2 işte.
<laughs> Tamam yazıyorum. 270.
Öf hadi ya. Ya hadi tamam hadi.
Doğum tarihini soruyor hayatım.
Tamam yazıver hadi doğum tarihini.
Yazıyorum. 23 Mayıs.
Ya saçmalama, hadi yaz doğrusunu ya.
<laughs> Tamam yazıyorum. 14 Ekim.
<laughs> Hadi bilet kalmayacak, yaz doğrusunu.
Tamam. 7 Şubat. <laughs>
Hayatım yazsana doğum tarihini hadi.
11 Mayıs. <laughs> Tamam yazıyor tamam. 7 Kasım mı?
Elveda Orhan.
Aa, 9 Kasım. <laughs> 10 yıllık ilişkim bitti.